Evet dostlar, YouTube kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Güzel dostlarım, öncelikle kümesimizi bitirdik. Kuşlarımızı da ırk ırk ayırdık arkadaşlar. Güzel bir kümes yaptığımıza inanıyorum. Çünkü emek verdik, bayağı da para harcadık dostlar. Sırf sizlere iyi bir yayın, iyi bir video izletmek için hem de kuşlarımız daha rahat etsin diye güzel dostlar. Dostlar, bu şekilde kümesimizi bitirdik. Burası dış salmaları. Kümeslerimizi de 4 bölmeden oluşturduk. Her birinin ızgaraları falan gelecek arkadaşlar. Izgaralar geldikten sonra daha profesyonel olacağımıza inanıyorum. Hadi hep beraber böyle kümesimizin içini görelim. Dostlar, burası demkeşlerimizin, buharalarımızın olduğu kümes. Kümesimiz bu şekilde oldu. Burası 1,5 metrekare alana sahip. Dostlar, burada ikinci kümesimiz. Burası da 1,5 metrekare alana sahip. Burada da balonlarımız, lahorlarımız var. Tekrar ettiğim gibi buranın da ızgarası gelecek. Burası da güzel bir kümes oldu dostlar. Evet. Arkadaşlar, burası da birer metreye böldük. Burası 2 metre oldu. Birer metreye böldük. Biraz daha ebat olarak ufak kuşlarımız için. Buranın da ızgaraları falan geldikten sonra daha güzel olacak arkadaşlar. Şu rostovların güzelliğine bakın dostlarım. Şu rostovların bir güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet dostlar, böyle size dördüncü kümesimizi de göstereyim. Arkadaşlar, burada da Malatya'mız var. Malatyalarımız var. Bir takım şebabımız, bir takım da Macar postamız var. Arkadaşlar, kostüm için de ayrı bir kümes yapmayı düşünüyorum. Biraz dinlenmemiz olsun, artık yorgunluğumuz geçsin. Tekrardan kostümler için bir kümes yapmayı düşünüyorum dostlarım. Bu kümesimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani dediğim gibi dostlar, güzel bir kümes oluşturduk. Güzel bir kümes yaptık. Kuşlarımızı da böyle takım takım ayırdık. Hepsinin yemliği, suluğu gelecek arkadaşlar. Onlar da geldikten sonra kuşlarımız daha rahat eder. Bizler de daha profesyonel bir kümese sahip olmuş oluruz. Öyle tarif edeyim. Arkadaşlar, burayı da böyle kapatacaktım. Yalnız şeffaf değil, dışarı görünmüyor diye. Bunu sökeceğim. Şeffaf bir branda alacağız. Yani cam şeklinde olacak bir branda alacağız. Burayı da o şekilde kapatacağız. Güzel dostlarım, bu tarafta hobi bahçemiz gibi olacak. Buraya yeşil halı sereceğiz. Çim niyetinde gibi. Yeşil halımızı sereceğiz. Çiçeklerimiz gelecek. Mahatımızı falan yapacağız. Ortaya da güzel şık bir güzine koyacağız arkadaşlar. Burada akşamları yayınlarımızı yaparız. YouTube'a videolarımızı çekeriz. Burada güzel bir şey olacak. Burada da gördüğünüz gibi inşaattan çıktık. Tahtalarımız var dostlar. Bu semaverimizde de inşallah güzel dostlarımız sizleri ağırlar. Sohbet, muhabbetle çaylarımızı içeriz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.